Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Star TV ekranlarında geçen sezon yayınlanan ve büyük bir ilgi gören Çöp Adam dizisinin devam etmesi yönünde karar alınmıştı. Elçin Sangu ile Engin Altan Düzyatan ikilisinin başrollerinde yer aldığı dizinin ilk sezonunda güçlü bir izleyici sadakati oluşturduğuna şahitlik ettik. Reytinglerde noktasında zaman zaman sıkıntılar yaşanmış olsa da farklı hikayesiyle Çöp Adam dizisi büyük bir eleştirişim oluşturmayı ve izleyicilerin kendisine çekmeyi de başardı. Dizinin ikinci sezonunda senaryonu yenilenecek olması heyecanının artmasına neden oldu. Özellikle de senarist değişikliği ile birlikte Çöp Adam dizisinin yeni döneminin ilk sezonunda çok daha farklı olmasını bekleniyor. Yenilenen bir hikaye ile birlikte Elçin Sangu, Engin Altan Düzyatan hayranları daha duygu yoğunluğu yüksek, daha akıcı ve sürprizlerle dolu bir hikaye bekliyor.